PlayStation Plus'ta var, düşük sistem istiyor ve Steam fiyatı 109 TL. Evet arkadaşlar, oyun almanın ve sistem toplamanın lüks haline geldiği bugünlerde hepimize ilaç gibi gelecek bir oyun keşfettim. WeirdWest. Vahşibatı temasıyla fantastik unsurları birleştiren bu oyun daha önce Prey ve Dishonored oyunlarını yapan Arkane Studios'un eski çalışanları tarafından yapılmış. Peki Prey ve Dishonored'da biz neyi sevmiştik? Tabii ki de oynanış özgürlüğünü. Her iki oyunda da görevlere yaklaşımımız o kadar çeşitli olabiliyordu ki herkes kendi özgün tarzını yaratıyordu oynarken. İşte Weird West'te izometrik kamera açısıyla aynı oynanış özgürlüğünü bize sunmaya amaçlayan bir rol yapma oyunu. Lafı uzatmadan hemen anlatayım. Oyunda eskiden Bounty Hunter olan ama şimdilerde normal bir kasaba hayatı süren Jane Bell adlı karakteri kontrol ediyoruz. Sonra bir gün kasabaya Stillwater adlı bir çete dadanıyor ve çocuğumuzu öldürüp eşimizi kaçırıyorlar. E tabi biz de bu olayın üstüne Bounty Hunter'lığı bıraktığımız zaman gömdüğümüz silahları tekrar çıkartıyoruz ve hem eşimizi bulmak hem de ölen çocuğumuzun intikamını almak için bu alçak çetenin peşine düşüyoruz. Peki bu o kadar kolay oluyor mu? Tabii ki hayır efendim. Kolay mı tek başına koca çeteye kafa tutmak? Vahşi batıdayız. Türlü tehlikeler var. Bize mermi lazım, at lazım. Yanımızda çatışarak bize yoldaşlık edecek birileri lazım. Tabii tüm bunların hepsi için de para lazım. İşte bu yüzden bir yandan sürekli haritayı keşfedip lootlamaya devam ederken bir yandan da ana hikayeyi ilerletiyoruz. Oyun açık dünya değil ve karşımıza çıkan tüm mekanlar oldukça küçük şekilde tasarlanmış. Ancak buna rağmen haritada seyahat ederken vahşi hayvanların ve yaratıkların saldırısından çetelerin pususuna, hatta ayin yapanlara kadar başımıza türlü türlü olaylar geliyor. Ayrıca haritada keşfettiğimiz yerlerden bir sürü yan görev alabiliyoruz. RDR2'deki gibi kanun kaçaklarını avlayıp para kazanabiliyoruz. Kasabalardaki salonlardan kovboy kiralayıp yanımızda savaşmalarını sağlayabiliyoruz. Ya da daha da güzeli, çetelerin elinden kurtardığımız kişiler bizim dostumuz oluyor ve zor zamanımızda bir anda bize arka çıkarak bizimle beraber çatışıyor. Peki tüm bunlar neyi sağlıyor? Tabii ki de açık dünya hissiyatının güçlenmesini sağlıyor. Evet, bölümler birbirinden kopuk ve RDR'deki gibi bir açık dünya elbette söz konusu değil ama böyle küçük ve mütevazı bir oyuna bu kadar güzel detaylar eklenmesi de çok hoş bence. Bu oyun bana herkesin eğleneceği bir oyun yapmak için devasa bir haritanın, mükemmel grafiklerin ve efektlerin şart olmadığını bir kez daha kanıtladı resmen. Oyun yapmak böyle bir şey işte ya. Bak ne güzel, koy işte kendine özgü grafikler, biraz oynanış çeşitliliği sağla ve çok da kötü olmayan bir hikaye bul kendine, tamam işte. Müzikler ve atmosfer de başarılıysa tadından yenmez. İşte bunların hepsini çok güzel başarmış WeirdWest. Diyalog seçimleriyle olaylara yön mü vermek istiyorsunuz? Doğru yerdesiniz. Silah çeşitliliği mi istiyorsunuz? Revolver'dan double barrel'a, shotgun'dan rifle'a, hatta maçeteden bıçağa kadar hepsi var. Çıktığınız bu macerada karakterinizin sürekli geliştiğini mi görmek istiyorsunuz? İşinize yarayan bir sürü pasif ve aktif yetenekler sizi bekliyor. İster işinizi gizli ve sessiz halletmek için gerekli olan skill'lerinizi geliştirin, isterseniz de tozu dumana katarak vahşice çatışmak için ihtiyacınız olan skill'leri. Peki oynanış nasıl? O tarafta bizi ne bekliyor? Bir kere şunu söyleyeyim, son zamanlarda görmeye hasret kaldığımız bir düşman yapay zekası var oyunda.
Özellikle şu Starfield'daki yapay zekadan sonra ilaç gibi geldi bana bu oyundaki düşmanlar. Bizi fark ettikleri anda haberleşerek üzerimize gelmeleri, farklı yönlerden gelerek etrafımızı kuşatmaları, siper alarak ateş etmeleri falan hepsi çok gerçekçi. Peki bu gerçekçi yapay zekayla nasıl çatışıyoruz? Efendim zaten dinamitti, bombaydı, şuydu buydu bunlar artık her oyunda var. Esas güzel olan çevresel etkileşimler. TNT fıçılarını düşmanın üzerine yuvarlamak ve doğru anda ateş ederek patlamanın tadını çıkarmak, düşmanın yanında durduğu gaz lambasına sıkarak etrafı ateşe vermek, yeterince ateş ederek siperleri parçalamak, sağa sola tırmanıp gizliliği bozmadan düşmana alternatif rotalardan yaklaşabilmek, Dodge mekaniği sayesinde Max Payne'deki gibi bir slow motion moduna girip düşmanları artistik bir şekilde öldürmek. İşte tüm bunlar oyunu o kadar keyifli hale getiriyor ki bir an olsun sıkılmadım çatışmaktan. E zaten sadece insanlarla da çatışmıyorsunuz. Pigman ve Siren gibi farklı saldırı şekillerine sahip yaratıklar da var oyunda. E arada boss falan da çıkıyor. Tüm bu saydıklarım oyunu tek düze olmaktan kurtarıyor işte. Bunun yanına bir de haritaya gizlenmiş hazineleri ve gizli geçitleri de eklersek yeni bir yer keşfedip orayı lootlamak için gerekli olan motivasyonu canlı tutmayı başarıyor oyun. Yalnız tek bir olumsuz eleştirim var, o da oyunun sizi haritayı keşfetmek zorunda bırakması. Tamam, elbette oyunların Witcher'daki ya da Elden Ring'deki gibi haritayı farklı yan görevlerle ve etkinliklerle doldurup sizi keşfe teşvik etmeleri iyidir. Ama bırakın da sadece ana hikayeyi oynamak isteyen de oradan yardırabilsin, değil mi? İşte Weird West'teki iki şey bunu tamamen engelliyor. Birincisi şu para meselesi. Bunu öyle bir ayarlamışlar ki 7-8 saat boyunca oynadım ve ne kadar lootlarsam lootlayayım hiçbir zaman çok fazla param olmadı. Hani böyle başlarda aşırı çulsuz sonra da aşırı zengin olduğunuz paranın hiçbir kıymetinin kalmadığı oyunlar vardır ya, bu onlardan biri değil işte. Bir kere zaten en başta çantam çok hızlı doldu ve doğru düzgün lootlayamadım. Aslında param yoktu ve mantıklı olan çevredeki hayvanları öldürüp derilerinden çanta falan craftlamaktı ama bununla uğraşmak istemediğim için kendime bir at alayım bari dedim. Çünkü hem atın heybesi olduğu için oraya da item koyarak daha fazla lootlayabiliyorsunuz hem de haritada hızlı seyahat etmenizi sağlıyor. Sonra bir baktım atın fiyatı 279 dolar. Bunu görünce şaşırdım çünkü sattığım şeylerin çoğunun fiyatı genelde 1-2 dolar civarındaydı. Bu da demek oluyordu ki yaklaşık 140 item satmam gerekecekti sadece bir at alabilmek için. Önce neyse dedim, herhalde sadece at pahalı ama sonra diğer itemlerin de fiyatını görünce öyle olmadığını anladım. Bir tane mermiye 1 dolar nedir ya? Ben bir adet mermi almak için bir item mi satacağım yani? Hayır, bir de öyle çok fazla loot çıkıyor zannetmeyin arkadaşlar. 3-5 mermi çıkıyor ama çoğu zaman çok çatıştığınız için saniyeler içinde bitiriyorsunuz zaten onları. İşte bu yüzden 3 buluyorsam 5 tükettim ve lootladıklarımı satarak bütün parayı mermiye, dinamite, bandaja, lockpick'e falan yatırdım. E böyle olunca ne oldu peki? Daha fazla param olsun diye Bounty Hunter görevlerini aldım ve haritada hazine aradım. İşte tam olarak böyle zorlandım haritayı keşfetmeye. Keşfe zorlayan ikinci şey de skill'lerimi geliştirmekti. Evet arkadaşlar, oyunda klasik RPG'lerdeki gibi karakteriniz seviye atladığında skill verme sistemi yok. Karakterinizin seviyesi falan yok. Şu etrafta bulduğunuz skill kartları sayesinde skill verebiliyorsunuz. Yani oyun kibarca karakterini geliştirmek istiyorsan haritayı keşfedip şu turuncu kartlardan bulmak zorundasın diyor.
Ayrıca size özel güç veren şu relikleri de haritayı keşfederek buluyorsunuz. E hadi gel de haritayı keşfetme şimdi. Skill'lerimi geliştiremediğim RPG'nin ne anlamı var ki? Ama itiraf edeyim, bu parasızlık biraz oyun tarzımı etkiledi. Benim böyle gizliyi destekleyen oyunlarda felsefem şudur. Yakalanana kadar işimi gizli hallederim, yakalandıktan sonra da pataküte dalarım. Ama işte her şey bu kadar pahalı olunca ben de daha çok gizliliğe başvurmaya başladım. Bilmiyorum, belki de ben bu para işini çözememiş olabilirim. Benim oynanışımdan kaynaklı olabilir yani bu durum. Bu arada şunu söyleyeyim, hani videonun başında Jane Bell karakterini kontrol ediyoruz demiştim ya. İşte hikaye modu bununla sınırlı değil ve o karakterin hikayesi bitince başka bir karakterin hikayesine geçiyorsunuz. Mesela ikinci karakterimiz insan değil, Pigman. Peki bu karakter değişimi ne sağlıyor? Tabii ki de her türün kendine özgü yetenekleri olduğu için oynanış çeşitliliği sağlıyor. Oyun bu açıdan da sizi oynamaya teşvik ediyor yani. Peki bu oyunu kimler oynamalı? Arkadaşlar şunu söyleyeyim, bu oyun hikayesiyle değil oynanışıyla öne çıkan bir oyun. Ne öyle ahım şahım grafikler var ne de kaliteli bir hikaye sunumu var. Hatta geliştirici ekip diyalogları bile seslendirmemiş. Haliyle WeirdWest hikayesi için oynanacak bir oyun değil. Ama RPG türünü seviyorsanız, izometrik kamera açısıyla bir probleminiz yoksa, hikayeden çok oynanışa önem veriyorsanız ve ille de AAA oyunlardaki görselliği aramıyorsanız bu oyun tam size göre bir oyun. Evet arkadaşlar, içeriğimizin sonuna geldik. İçeriği beğendiyseniz beğen butonuna tıklamanızı ve kanala abone olmanızı rica ediyorum sizlerden. Bir başka videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.